Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'de yeni bir güncelleme geldi. Aslında dün geldi arkadaşlar. Biraz böyle Türkiye'ye geç geliyor nedense. Neden? Neden? Neden Play Store bize bunu yapıyorsun? Neyse. Ve arkadaşlar etkinlik biletinden ücretsiz olarak bu Pet Pod'u alabilirsiniz. Normalde paralıydı ama ben ücretsiz olarak almayı başardım onu. Ve bu etkinlik biletini de bitirin arkadaşlar. Benim çok ama çok az kaldı. Gerçekten. O zaman yenilikleri geçelim. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kreatör olmadığım için sizi önceden bilgilendiremiyorum. Özür dilerim bunun için. O zaman hadi bakalım okumaya başlayalım. Yenilikler. iki bin yirmi altı ay yeni yılı. P K X D'de Ateş Atı yılı başladı. Etkinlikteki tüm yenilikleri göz atın. Tamam, hemen atalım. P K X D'de yenilikler. Evinizin önündeki posta kutunuzu kontrol edin. Mesajlar ve hediyeler oraya gelecek. Alışveriş merkezine yeni bir satıcı geldi. Her cuma orada olacak. Koşun, stok sınırlı. Aa, o zaman ben cuma günü oyuna, oyuna gireyim ya. Gireyim. Çin gelenekleri. Ödülleri almak için kırmızı zarfları bulun. Günde bir zarf. Ben aldım arkadaşlar bunları. Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve ufak gelişme, geliştirmeler. Ne düşündüğünüzü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz. Tamam. Yenilikler bunlarmış arkadaşlar. Ve buradaki arkadaşlarımız da merhaba diyorum. Gerçekten. Ve bu arada Liara, Liara diye okunuyor galiba. İsmin güzelmiş ve üstünde. Beğendim. O zaman merkezde bir gidelim arkadaşlar yeni gelenekleri. Ay ne geleneği ya. Yeni gelenlere bakalım. Hemen ışınlan. Işınlandım arkadaşlar. Önceki güncellemede de admin yoktu. Şimdi de admin yok. Admin niye gelmiyorsun yani? Bu senin oyunun yani. Kendi oyununa niye eklemez bir insan? Ekliyordun eskiden. Nimda da diyor ya arkadaşlar. Şimdi o zaman Sky'la Nimda ile konuşalım. Nimda ile konuşalım önce. Ey! Kardeşim admini bu arada gördün mü? Onu birkaç gündür göremiyorum. Nerede acaba? Hmm. Ya Nimda yeni mi fark ediyorum? Gerçi birkaç gündür diyordu arkadaşlar.
Önce güncellemede de yoktu. Evet, doğru söylüyor. Şimdi Sky ile konuşalım. Admin bana P K X D kontrol odası hakkında bir şey söyledi. Evet. Ama bunun nerede olduğuna dair ufak, en ufak bir bilgim. Aa, fikrim yok işte. Fikrim yok. Fikrim yok. Fikri yokmuş. Sky Sky dur, konuşmayacağım seni. Dur. Yine yanlışlıkla bastım ya. Dur. Ha. Tamam. Gece oluyor. O kutu var. Oradaki kutu biraz farklı gibi duruyor arkadaşlar. O nasıl bir kutu? Arkadaşlar bu kutu biraz farklı gibi. Bir dakika bir ona ulaşmayı deneyelim. Avatardan zırhımızı giyelim. Sonra da yeni kıyafetlere bakarız arkadaşlar. Hemen hop giydim. Zıpla. Dur koltuğa çıkayım öyle zıplayayım. Zıpla. Yetişemiyorum dur. Admin'in tepesine çıkayım da Allah düştüm. Tamam. Zıpla. Hop aldım iki elmas. Aldım arkadaşlar. O zaman videomuza devam edebiliriz. Hemen şöyle eski halime geri döneyim arkadaşlar. Bu güncellemede ben böyle olacağım. Çünkü uyum gösterelim biraz. Ve yeni gelen çantayı taktım ben burada böyle görmüş olduğunuz gibi. Bu takımın çantası değil. Şimdi hemen bakalım böyle mağazaya. Ee, ay günlük ganimet kutusu gelmiş ve günlük çarkımız hala aynı gözüküyor. Ve böyle. Ay yeni yıl öğütleri. Ay, ne öğütü ya? Öğeleri öğe öğe. <laughs> Okuyamıyorum ben, okumayı unutmuşum bugün. Gerçekten. Bu güzel ve şık kıyafeti giy. Hmm. Böyleymiş. Ve bir de böyle bu paket gelmiş. Bence çok tatlı paketler. Ve arkadaşlar basketbol severler paketi. Basketbol forması gelmiş arkadaşlar. Normalde ben bu paketi almak istemiyorum. Ama sırf size göstermek için bunu alıyorum. Size hemen size göstereceğim. Şöyle satın alalım paketi. Hemen. Arkadaşlar paketi satın aldım ve param az kaldı ya. Buradan hemen kızlar için olanını giyelim şimdi. Buradan çantamızı çıkaralım. Ay çanta nerede? Burada. Ve küpemizi çıkaralım.
Heh. Bu kızlar için olan arkadaşlar. Kızlar için olanı böyle. Açıkçası ben bu saçı böyle... Aslında ben bu paketi pek beğenmedim. Ama size göstermek için aldım. Şimdi de erkekler olana bakalım. Şöyle. Hemen erkek. Erkeğe de giydim arkadaşlar. Erkekler olanı da böyle. Aslında çok tatlıymış. Özellikle bu erkeğin saçı bayağı bir tatlıymış. Ve bu kız suratıyla da çok tatlı oldu gerçekten. O zaman başka ne yapabiliriz? Bilmiyorum, belki yeni özellikler daha gelmiştir P K X D'ye. Hemen bakalım. Arkadaşlar ve yeni petler, yani dediğim gibi demiş miydim? Unuttum arkadaşlar. Burada paralı ama buradan ücretsiz alabiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik biletinden ücretsiz alabilirsiniz. O zaman şimdi admin heykeli, bence bu bir şey mesaj ediyor. Admin nerede diye. Ve şöyle bir al, al ne alışveriş merkezi. Şimdi hastaneye bakalım arkadaşlar. Hastanede böyle bir tane harita vardı ya. O harita hala duruyor mu diye bakacağım. O bir şey böyle mesaj veriyor olabilir gerçekten de. Ama ben onun öyle oyunda sıradan bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada değildi. Aşağıdaydı. Kaldırmışlar galiba arkadaşlar. Bir kat daha mı vardı yoksa? Bir dakika. Hemen. Kaldırmışlar. Gerçekten de kaldırmışlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ya şöyle bir gündüzü sabitleyelim ya oyunu. Aslında oyun böyle olması gerekiyor. Yani bu güncellemeyi bu uyuyor arkadaşlar. Ama biz gündüzü sabitleyelim. Etrafımızı iyi görebilmemiz için. Oh be, böyle daha iyi. Tamam. Ve o zaman alışveriş merkezinde bir girelim bakalım, böyle yeniliklere bakalım. Belki oldu da bir şeyler gelmiştir. Oraları da kontrol edelim. Hemen. Bu zırhları getirmişler. Bunu böyle normal P K X D dünyasında alabilirsiniz. Ve burada da Selena Serenata'nın kıyafetleri var. Tamam. Ve evet, bunlar eski kıyafetler. Evet, tamam. Tamam arkadaşlar, böyle yeni bir şey gelmediğine göre biz geri dönebiliriz. Şöyle.
Arkadaşlar Update Girl'ün köpüşüne bakar mısınız? Bu sefer üstüne binmemiş ve elinde tutmuş. Ve yeni gelen pille yapmış olmalı. Hemen şöyle pillerimizi gösterelim. Normal pil. Yeni bir rastgele mutasyon için sadık dostlarını birleştir. Süper pil yüzde yüz. Bu süper pil ile istediğin mutasyonu seçebilirsin. Evet arkadaşlar, öyle istediğimiz mutasyonu yapabiliyoruz. Arkadaşlar gök gürültüsü fırtına bataryası, kar fırtınası pili iki tane gereklidir ve havai fişek bataryası iki tane gerekli. Arkadaşlar bence yani bu gök gürültüsü bence çok zor yapması. Çok zor. O yüzden arkadaşlar şimdi ben size çekilişte vereceğim sadık dost var ya arkadaşlar. Nazlı'nın kanalında çekiliş. Bakın bu pet. Hemen size... Arkadaşlar az önce reklam girdiği için özür dilerim. Sözüm yarıda kaldı. O yüzden arkadaşlar bence bu petin değerini iyi bilin arkadaşlar. Bence çok zor yapması. Ben çok zorlandım yani. Birkaç günümü aldı arkadaşlar bu. Şey o zaman bırakayım. Pamuk koymuş petinin ismini. Ben de Yıldırım koydum. Ve çekilişimiz de beş Mart'ta olacak ve on iki kişilik olacak arkadaşlar. Sadece on iki. Bilmiyorum. Sayısı da böyle değişebilir. Daha böyle iyice detaylı konuşmadık arkadaşımla. Neyse. Hmm. Buradaki robottan bu arada bir sürü koymuşlar. Artık böyle dağın tepesine çıkmamıza gerek kalmadı ya. Yaşasın. İki saat çıkılmıyor ya. Gerçekten. Ve ben Update Girl'ün köpeğinden istiyorum. Gerçekten mükemmel bir köpek. Fantastik bir köpek. Neşeli ayıcığı var. Ben neşeli ayıcıya tebrikte bulunamam arkadaşlar. O zaman. Evet. Buradaki petler hala duruyor arkadaşlar. Ve bir de böyle Özgüç T V'de şöyle bir söylenti var. Nathan'la Glitch diyorlar. Yani Glitch. Yani o yüzden ben ondan biraz böyle yaklaşmıyorum. Bilmiyorum. Bazı şeyler tehlikeli arkadaşlar. O yüzden hesabınıza bu tehlikeli şeyleri kaptırmayın. Anlaştık mı? Anlaştık. Bence anlaştık. Yoksa siz de böyle hesabınızın gitmesini istemezsiniz. Oo, bence bu scan kostümü mükemmel. Ve Başka? Tapınak evine bir bakalım arkadaşlar. Aslında önceki de vardı ama ben böyle tam içini bilmiyorum. Oo, tapınak evi mükemmel. Tek kelimeli mükemmel. Bunu kim yapmış böyle düzenlenmiş bu ev? Ben yapmam yani. Hemen. Oo, tapınak evi böyle biraz küçükmüş. Yani böyle başlangıç evinden en azından büyük. Dakika zıp hop. Buraya geçiliyor mu? Yok. Buralara geçilmiyor. Bunu vuruluyor mu? Bakın. Oo, vuruluyor. Güzel. Vurulması iyi olmuş. Üst katı da varmış. Şöyle bir gezelim. Tapınak evinde bunlar var mıydı ya? Yoksa bir bug mı girip bana? Arkadaşlar bu ev yüzde yüz düzenlenmiş. Bu ev yüzde yüz düzenlenmiş. Ne olmuş yani bu eve? Bakalım. Şöyle ben olsam onları kaldırırdım. Buna o güzelmiş. <laughs> Aslında tatlı olmuş ev. O zaman çıkalım biz daha fazla böyle iş yapmadan. Bu tabela ne işe yarıyor arkadaşlar? Tabela gibi bir şey var. Nereden çıkacağız? Şuradan. Evi tam gezmedim. Ama dur buraya gezdim. Ha, bir de şu odayı gezelim. Bu odada da dur ben burayı gezmişim. Ben buraları gezdim. Evet. Ben buraları gezdim arkadaşlar. Kendisi dekore olmuş evin. Aslında iyi ya. İyi mi kötü mü? Bence kötü. Kötü çünkü kendi fikirlerimiz olsaymış daha iyi olacağını düşünüyordum ben. O zaman hemen çıkalım. Hmm. Ama burada çok güzel gösteri yapılır. Ve arkadaşlar bir dans daha geldi. Bu dans böyle. Ben bunu ücretsiz aldım. Gene etkinlik biletinde arkadaşlar bu dans. Bakın etkinlik biletinde görebilirsiniz. Tamam o zaman biz buradan çıkalım. Görecek bir şeyimiz kalmadı. O iki yüz doksan beş elmas. Çok pahalı. Gerçekten de çok pahalı. Yeni başlayanlar için de çok pahalı. Arkadaşlar biz nereden bulalım iki yüz doksan beş elması ya? Gerçi kreatörler alabilir. Böyle istediği kadar elmasları, paraları var arkadaşlar kreatörlerin. Ama bana destek olursanız ben de kreatör olacağım arkadaşlar. Benim de bir sürü elmasım olacak. Bir sürü şeyler alırız. Kreatör olduğum ilk gün alışveriş videosu gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum. Ama o kadar da çok harcamayalım. Yoksa bazı yeni gelen şeyleri alamam ya. Gerçekten de.
Burada update girl mü var? Ay dilim dönmedi. Update girl mü var? Heh. Tamam. O zaman bu arada X D Ömer diye birisi var ya arkadaşlar. O Ömer. Ömer'miş ve admin Portekiz yani bu yani oyun yöneticileri Portekiz. Niye Türkçe bir isim kullanmışlar? Ve Ayşe kovmuş galiba Ömer. Ayşe yok çünkü arkadaşlar burada Ayşe vardı ya da herhangi birisi vardı. Ömer kendi başına satıyor. Yoksa bu danslar gitti mi arkadaşlar? Ben bir tane dans almıştım arkadaşlar. Bakın bunu almıştım. Yani bu dans gitmeden almıştım arkadaşlar. Oyundan gitmiş demek o dans. Ya da X D Ömer böyle satıyordur. Bakalım. Şöyle bakalım, üstüne basayım. Evet, danslar. Gerçi bende o dans olduğu için bende gözükmüyor. O yüzden farklı bir hesaptan bakarım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba oyunda bir tane bug olmuş. Burada benim kedim Yeni'nin sadık dostuyla beraber yemek yiyor. Yani normalde beraber yemek yemiyorlardı. Dur ben o zaman bir çekeyim şunu. Heh, çektim, gel bakalım kedim. Ama ikinizden birisinin kedisi olacak. Arkadaşlar bu arada yorumlara hesabınızı, kullanıcı adını ve şifrenizi yazmayı unutmayın. Yoksa size arkadaşlık isteği atamayız ve çekilişi de gerçekleştiremeyiz. Oo. Burada büyük bir şey olmuş ama ben uçamıyorum çünkü ben ayarlardan o kısmı kapatmıştım arkadaşlar. Çünkü canım istemiyordu uçmak. Aslında arkadaşlar siz şimdi uçmayı sinirleniyorsunuz da arkadaşlar. Siz de kapatın ayarlardan. Ama olsun, istediğiniz zaman açabilirsiniz. Yani benim de sizi rahatsız etme hakkım yok. Evet. Aslında, aslında ben yani rahatsız etmiyorum da. Yani birbirimizi rahatsız etme hakkımız yok. Öyle düşünüyorum. Hmm, şöyle. Gel kedim, gel gel. Ve arkadaşlar iki bin yirmi üç altı Şubat'ta çok şiddetli bir deprem oldu ve bir sürü halkımız da hayatını kaybetti ne yazık ki. O yüzden onları sevgi ve saygıyla anıyoruz. Yani dün andık da. Yani bugün yedi Şubat. Şimdi yedi Şubat, yani dün video atamadığım için bugün attığım için yani bugün anıyorum işte ben. Dün de andım, bugün de andım. Eh. Oldu işte. Siz anlamışsınızdır benim ne anlatmak istediğimi.
Lisa. Lisa bir şey söyleyeceğim ya. Bu şey var ya arkadaşlar, poz. Bence bu çok tatlı bir poz Lisa'nın kullandığı. Gerçekten bayılıyorum pozlara. Benim kullandığım poz da aslında güzel. Başka yapacak bir şey kalmadı ki P K X D'de. Her şeye baktık sayılır. Bir de arkadaşlar şuna bakalım, gelin. Arkadaşlar buradaki atlara binebiliyorsunuz ama sadece ateş atına binebiliyorsunuz. Ama ben şimdi bunu binemiyorum nedense. Ee, su atına da binememiştim ve buradan admin aracını kiralayabiliyoruz. Bin, ha, bindim. Bakın arkadaşlar şöyle çok tatlı. Bayıldım ya. Bakın P K X'de böyle uçabiliyorsunuz. Bence bu uçma işi de güzel olmuş yani. Ama bakılacak bir şey kalmadı ki. Bakacak. Vallahi her şeye baktık bir videoda. Ben bakamayacağımızı falan düşünmüştüm. Yani düşünmemiştim de. Yani bakamaya da bilirdik ama her şeye baktık. Şuna bakın gerçekten de. Vay be. Ve burada bir tane ada gelmiş. Ve arkadaşlar siz yorumların altına ışınlanan sandalyeleri yazın. Ona da bakacağız ve ben bulamadım ışınlanan sandalye. Gerçekten zor bulunuyor. <laughs> Yani bu güncellemeyi neden koymamışlar ki? Allah Allah. Bu sefer koymamışlar. Neyse, bir sonraki güncellemeye koyarlar belki. Ya da ben fark edemedim. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.